Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta on iki bin kupa olacağız ve yirmi kupa eksik. Tabi sonunda bir de megamız olacak. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Kırmızı ejder, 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 ejderha, ejderha, ejderha Jesse geldi. Ya ben bunu biliyorum, bir YouTuber'dan duymuştum ve Ümit ailesi. Evet. Yanlış, yalan bir club, klan, club değil, klan değil. Baba yani Ümit abi Ümidi'nin ikinci kanalı. Konuşabilmek için artık heceliyorum. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de oradaki bildirimleri açıp tüm yaparsanız daha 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 çok sevinirim. Şimdi benden bu kadar, bay bay, şaka yaptım. Maçımızdayız. Arkadaşlar ben bu kupayı yani dokuz yüze gelene kadar bir ay, evet bir ay önce yanlış hatırlamıyorsam Mayıs'ın ortalarında biz on bir bin olmuştuk ve şimdi on iki bin olduk ve bir ay içinde. Arkadaşlar inşallah kanalımız, ay ne kanalımız, kanalımız da böyle yükselir. Çünkü çok izleyen var ve hala abone olmayanlar da var. Onu biliyorum, görüyorum, duyuyorum. Analizlere bakıyorum. Arkadaşlar çok kişi izliyor. Mesela çok izleyen oluyor. on yedi on sekiz kişi izliyor. Tabii bunlar ilk. İzleyip de abone olmuyorsan gerçekten çok ayıp. Yemin ederim ki çok ayıp. Biz burada ne zorluklarla yaşıyoruz. Arkadaşlar bakın. Biz burada videolara emek veriyoruz. Biz yani yani artık bir abone olursan, oradaki kırmızı butona basarsan sevinirim yani. Bas artık ya. Evet arkadaşlar biraz saçmaladıktan sonra devam ediyoruz. sekiz kişi kaldı. Abicim ölün, üst rütbelerde oynamıyorum. on dokuz rütbe. Yedin abi dayıoğlu. Şunu da yedin. On... Allah seni. Arkadaşlar fark etmedim. Evet fark etmedim. Abi eksi üç yedik, güzel. Eksi üç, eksi üç, eksi üç. Hala şansımız var arkadaşlar. Bu arada, bu arada, bu arada like atın. Bir daha söylüyorum. Niye ben bu kadar söylüyorum onu da bilmiyorum. Like atın, abone olun. Biraz saçmalamış olabilirim. Evet. Niye saçmaladım lan ben? Ya halbuki istemeyecektim. Başka bir aklıma gelmedi ne söyleyeceğim. Sorry, sorry, sorry. Evet, artık vay futbolcu. Ya şu Dynamite'ların bir boşu yok. Arkadaşlar gerçek samimi söylüyorum. Bir boşu yok. Bir boşu oldu, şaka. Kar beni görmedin inşallah. Bravo. Bravo. Bir tane de bize enerji hasta var ya. Hayatımın şokunu geçireceğim. Vallahi billahi.
Yardım et lan. Yardım et. Lan yardım. Tuh, senin hala gadget basıyor. Kime gadget basıyor? Deli ya. Etrafında hiç kimse yok ha. İnsan doluya dolu bir yerde gadget basar. Carl orada gebermedi lan. Hala çıktı ya. Yaşıyorsun Fuat abi. Aha. Aha. Jesse. Kırmızı ejder Jesse. Ejder Ha Jesse. Ejderha Jesse. Jesse'nin sonu geldi. Çok uyumadı mı? Çok uyumadı mı? Cool olmadı mı? Cool olmadı mı he? Tamam, biz burada pusarız. Enerji pususu en sevdiğim arkadaşlar. Ayda yılda bir yapıyorum biliyor musunuz? <laughs> Oğlum sen kime geldiğinin farkında mısın? He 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 he. Öleceğim. Ya abicim adama bilerek beleşçi. Ya ne bilerekten lan? Beleşe ikinci yaptık ya. Tüh. Tüh. Vallahi tüh. Evet. Her savaşçı kendi başına. İyi ki söyledin kanka. Evet, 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 evet. Kır hadi ya. Çok uzun sürede kırıyor arkadaşlar. Al birini de boşalttım. Uber Noob Olgun. Kankam biz aynı skindeyiz. Geri bir ay lap, lap, orta olabilirsek artık çok güzel olacak. Orta olursak. Ama sen beni öldüreceğin gibi hissetmiyorum. Çünkü ben seni öldüreceğim. Ha ha ha. Çünkü benim ah, güvenmeyelim kendimize o kadar da fazla. Fazla özgüven iyi değil. Özgüvensizlik de iyi değil. Yani onu açıkladım. Çok teşekkürler. Çok güzel. Harikayız. Pusalım. Çünkü orada bir Barley her an çıkıp sevebilir bizi. Dur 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 dur. Kankam. Arkadaşlar pusu yapıyoruz. Arkadaşlar. Ama sen gördün ki olmadı. Bütün şeyin içine ettin, ettin, ettin. Vallahi ettin, billahi ettin. Allah seni ne etmesin. Sana çok sinir gittim lan. Allah. Geberdik. Biraz gaza gelmiş olabilirim. Teşekkürler. Sağ olun. Bir şey değil. Her zaman gibi. Evet arkadaşlar, kaç kupa kaldı? Artık yükselelim. Lan bir kupa mı aldık? Allah seni ne etmesin. O kadar oynuyoruz lan, bir kupa nedir? Sinir etme lan adamı. Evet, biraz tripliyim. Arkadaşlar şaka maka artık biraz oyuna odaklanmak istiyorum. Çünkü olalım artık çok uzun sürecek. Sinir olmaya başlıyorum. Tamam, biraz odaklanacağım. Arkadaşlar bu arada çok geç ölüyorlar. Sanki yani yirmi beş rütbe bir karakter gibi.
Halbuki on dokuz bir rütbeli karakter buradan bunu aldıktan sonra kaçış. Kaçış mode on. yirmi hatta. otuz. otuz da olabilir. Kaç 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 kaç. Run. Evet kaçtık. Bu akılsızı kaçtı gitti. Beni unuttu. Beni unuttun sanmıştım. Geri dönmüşsün oysa ki. Kankam ben daha iyi atıyorum ha. İki tane yedin ha. Söyleyeyim sana, uyandırayım ha. Ha ha ha. Gelme bir daha ha. Oğlum ya yeter ama ha. Ha ha. Abicim şu oyunda pusanları banlayacaksınız ya. Banlayın abi, yeter ama pusmayın ya. Vallahi çok sinir bozucu ya. Bildireceğim abi, gidecekler, banlanacaklar, bir daha da oynamayacaklar ya. Abicim yok böyle şey. Her gelen çimende pusuyor, çimende pusuyor. Yapacağınız oyun stilinde çimenini koyacağınız aklı. Şuraya gelmiş adam böyle pusuyor. Geleni gideni oradan vuruyor. Hay aklınıza. Sonra ben kupa kastım. Ben on bir bin oldum. yüz bin öldüm. Olsan ne yazar lan? Kim izliyor lan beni? Kanks. Yedin ha. İnce. Çok ince. Dönme lan. Abi ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Senin ağzını sevdiğim. Abi ben kaçıyorum. Ben bir şey yapmadım. Şaka yapmıştım size. Alın ne haliniz. Buraya birisi girdi gördüm ama ben niye gidiyorum ki? Mal mıyım neyim ya? Ya abi. Al ağzına etti mi? Gördün mü? Leon gerizekalısı. Efsanevisin lan. Mal. Çıkıp adam gibi oynasana lan. Özürlü ya. Al şuna bak. Bot. Allah'ım. Allah'ım. Botlar. Bot olmasa var ya ölmüştük şu an. Ölmüştük. Hiç de bota benzemiyor lan. İsimleri ger- sanki gerçek oyuncu gibi. Ama bot. Yani çünkü gerçek bir bul olsa mal mal üstüme saldırmaz. Bilmesi gerekiyor öleceğini. Arkadaşlar. Artık bir olalım. Ya bak. Hasik. Ya abi, abi. Kupa alamadıysam gerçekten söverim. Artık aldım. Yıl geçti, yıllar geçti, on yıl geçti, yirmi yıl geçti. Sen oyun benimle dalga mı geçiyorsun lan? Allah'ını seversen dalga mı geçiyorsun?
Abicim artık sinir bozucu olmaya başladı ha. Tamam arkadaşlar, şu an susmak istiyorum çünkü susmayınca odaklanamıyorum. Sekin var lan. Heh, Brock. Brock Lesnar. Bir şunu kıralım. Ben bunu ellemeyeceğim. Ellersem işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Şimdi orada bir tane bitlemiz var. Brock El Primo'yu öldürdü. El Primo. Sayın arkadaşlar, lütfen birbirinizi öldürünüz. Teşekkürler. Anons geçilmiştir. Thank you very much. Ya Supercell bak, uzun zamandır istemiyorum. Önüme bir tane enerji at. Ona pusayım. Geleni geçeni, geleni geçeni ağzını yüzünü burnunu kırayım. Her tarafını böyle. Anlar içinde kalsın. Çok sinirlendim. Amcaoğlu yedin ha. Şşş, sana diyorum biraderim için. Dur, oyun kasma. Oyun kastı arkadaşlar. Oyun kasıyor. Benim suçum. Vay Jeki. Jeki. Ama sen benim yerimi belirttin ya. Senin ben ta... Tamam kaçtık. Çok güzel. Enerjisi yani tam enerji bitiminde yakaladı. Şimdi şimdi dük dük. Ama Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kaç kupa aldık? Kaç kupa kaldı? Lütfen söyleyin artık. beş doksan bir. Evet. Bir birincilik biter. Arkadaşlar videonun da uzun olmasını istemiyorum yani. Çok uzun oluyor videolar. Çok sinirleniyorum. İzle izle bitmiyor abicim. Uber Noob gibi oynuyorum şu an. Ya arkadaşlar videodan sonra ben video olmadan video dışında yani sanki liderim, yani dünyanın en iyi oyuncusuyum gibi oynuyorum. Ama videoya gelince bana bir çarpılıyorum. Yemin ederim bak. Ah sal lütfen. Lütfen Allah seni ne etmesin. Tüh, senin oynayacağın oyuna. Ya şunu yani şu sağda bir tane yazı olsa arkadaşlar ben on iki bin oluyorum, salın bana. Sonra herkes girip gaza ölse ne gülerim ne sevinirim. Gülmem, sevinirim. Hepsinin elinden geldi. Allah'ını seven yardım etsin.
Bak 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 bak. Bak bak sen, Allah seni ne etmesin. Tuuu. Az vur lan, insan mısın? Vah. Ben de dönüyorum. Dönüyorum. Yemin ederim bak. Bak sahte de... Tamam döndüm. Yemin ederim ki döndüm. Kaç kaç lan, burada Tropic Sprout var. Oğlum bak beni satma, ben seni hiçbir zaman satmam. Hatta birinci bile ederim kendi. Bu arada sorry. Sorry sorry sorry. Şaka yaptım. Otoya bas. Otoya bas. Lan yanlışlıkla oldu. Yemin ederim bak. Yemin ederim. Lan yemin ederim. Hay senin ağzına. İlla kaşındın değil mi? Vur lan. Evet arkadaşlar, şu an ölçülüyor, biçiliyor. Mükemmel bir atlayış. Aa, almış. Helele halala hololo hululu. Lan. Birinci olabiliriz. Hala şansımız var. Şansımızı zorlamak istemiyorum. Yes be. Yes by one. Yes. Ve birinciyiz. Baba birinci. Her yerde birinci. Kralım ben. Hemen kutumuzu açmak istiyorum. Arkadaşlar basalım mı? Bastım. Eğer bir şey çıkmazsa buradan senin gelmişine geçmişine söverim. Ha senin ben oyun gibi ta. Arkadaşlar video bu kadar olsun. <laughs> Ağlamak istiyorum. Şimdi benden bu kadar. Bay bay, görüşürüz.